Ay! Ne yapmaya çalışıyorsun sen bakayım? Zaten benim 3 kuruşluk aklım var. Uğraşma benimle. Hah.
Makbuş bunu sana nasıl açıklayacağım bilmiyorum ki. Kulina, yardımına ihtiyacım var. Makbuş'a gerçeği söylememiz gerek.
Ay nana, daha makyajımı tamamlamadım ayol aman.
Kukuna, kukuna.
Ay delirteceksiniz beni vallahi.
Gelirsen ne yapacaksın bilmem ki.
Makbuş, ben buraya sana yardım etmeye geldim.
Bilmiyorum artık. Sen nereden öğrendiysen o numaraları benim kafamı karıştırmak için geldin.
Hiç öyle şey olur mu Makbuş'cum? Nasıl anlatsam? Kulina, Kulina nasıl anlatacağım?
Tövbe estağfurullah. Şimdi kendi kendine konuşmaya başladı. Seni ilk gördüğüm anda zaten bir tuhaflık sezmiştim.
Kulina!
O da kim? Aa! Aman Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba, ben oyuncaklar perisi Kulina.
Allah'ım ya Rabbim, sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Dur Makbuş.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Makbuş dur.
Ay duramam.
Makbuş.
Ay, aman ya Rabbim. Ay, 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 ay. Ay.
Ah Kulina, öyle aniden gelinir mi? Kadıncağız az kalsın aklını yitiriyordu.
Ama nanacığım.
Bari oyuncaklar perisi olduğunu alıştıra alıştıra söyleseydin.
Aa, sana da yaranılmıyor yani.
Özür dilerim Yüce Kulina.
Gel yukarı da Makbuş'u delirtmeden anlatalım şu olayı.
Tamam. Makbuş benden korkup kaçar da beni yalnız bırakırsa o zaman ben ne yaparım Kulina?
Gel şimdi her şeyi ona tek tek anlatalım.
Hı hı.
Ay. Ay, ay, ay. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Uzak durun benden, uzak durun. Uzak durun, yaklaşmayın diyorum size. Hokkabazlar sizi.
Ay çok yoruldum Makbuş.
Makbuş bir dakika izin ver.
Hayır, istemiyorum.
Ya lütfen bizden kaçma, her şeyi anlatacağız.
İstemiyorum, yaklaşmayın bana, yaklaşmayın.